Yani sonuçta yalnız yolculuk yapıyorum ama ben şu anda yalnızmışım gibi hissetmiyorum. Çünkü siz de buradasınız, izliyorsunuz beni. Videoyu izlediğinizde yorum da yapacaksınız. Böyle birlikte bir yolculuk yapıyoruz abi. Şu an bu üst geçitten geçerken bir beton pompası kaza yapmış. Onu göstereceğim size. Burası da arama motorlarına Dumlupınar Üniversitesi yazdığınızda karşınıza ilk çıkan fotoğraf. Taş kapımız, meşhur taş kapı. Dün Eşref hocamla oturduk. Çok güzel bir anı anlattı. Hikaye anlattı. Onu da ben size aktarayım. Hazır bahsi geçmişken. Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Üniversiteye yüksek lisans dersi için gidiyorum abi. Ve dedemden kalma, mekan cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Renault ile gidiyorum. Şöyle göstereyim. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne saat 2'de dersim var. Saat şu anda tam 1. Gidip yüksek lisans dersime gireceğim. Bundan sonra geri döneceğim. Şöyle arabamıza geçeceğim. Biraz acele etmem lazım çünkü dediğim gibi hafiften geç kaldık. Oo, emmi oğlum bindiydi en son. Valla koltuğu çok geri çekmiş. Şöyle öne doğru alan, malum 2 metre boyu olunca adamın. Evet, şu kamerayı buraya sabitleyeceğim. Sonra devam ediyoruz. Evet abi, arabaya geçtik. Kamerayı da yerli yerince yerleştirdim. Şöyle yavaştan çıkalım. Okula doğru ilerleyelim abi. Dediğim gibi yaklaşık 50 kilometre gideceğiz. Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı yolu üzerinde, Kütahya merkezinden 10 kilometre daha sonra. Amcaoğlum ters çekmeye başladı. Şu an devam ediyor. Gittik kepçe taktık geldik. Remork getirdik. Motorları hazırladık. Hayvanların yemlerine baktık falan derken bu saat oldu. Selamünaleyküm.
Ama şükür sağ salim hazırlandık. Ve yolumuza çıktık. Haftada 2 gün derse gidiyorum. Pazartesi ve çarşamba günleri. Onun yanı sıra akşamları tez yazmaya başladım artık. Yüksek lisansımı tezli yapıyorum. Haftada 2 günde böyle dersler var. Onlara gidiyorum. Hem ilerleyen aşamalarda danışman hocamla birlikte tez hakkında görüşmeler olacak falan. O şekilde bir yolu izleyeceğiz. Şimdi kazasız belasız inşallah oraya kadar giden. Emniyet kemerimizi takam. Şimdi işte emniyet kemeri takmadın Ramazan'ım, kötü örnek olma falan der insanlar. Onların diyeceğinden kaçınmıyorum. Emniyet kemerimi her zaman takarım abi. Sadece acele ettiğim için araca biner binmez değil de yola çıkınca takmış oldum. Biraz yüksek sesle konuşuyorum çünkü malum Renault'umuz birazcık gürültülü. Buna da LPG takılmadı. Benzinli, orijinal. O yüzden performansı maşallah bayağı yüksek. Yani hız kurallarına uyuyoruz tabi. Ama olası bir durumda kaza birazcık yüklendiğinde 140-150'leri görebiliyoruz. Tabi biz sürat yapmıyoruz. Bu videoda da yapmayacağız. Sadece ufak bir belki sizin de görebilmeniz için hız testi yapabiliriz. Şu an bu üst geçitten geçerken bir beton pompası kaza yapmış. Onu göstereceğim size. Burası çok biraz daha geniş yapılıp şu kıvrım biraz daha açılabilirdi. Şurada bakın. Gelmiş gelmiş gelmiş, yükü üstünde ağır bir şekilde olduğu için sola doğru devrilmiş. Allah yola çıkanın, yolda olanın yolunu açık etsin, gaza bela vermesin inşallah diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir 360 derece dönüş yapıyoruz. Ve bu dönüşü birazcık sert yapıyoruz abi. Şu anda Kütahya Afyon yolundayız. Yolumuza çıktık. Bu yoldan hiç sapmadan artık 50 kilometre, 45 kilometre gittik mi? Bakalım şurada tabelada da yazıyor. 33 kilometre, dediğim gibi 10 kilometrede üniversiteye gideceğiz. 43 kilometre. Kütahya'nın plakasını bulduk.
Şimdi yola çıktık. Ben yolda kesit kesit videolara devam edeceğim. Öyle dediğim gibi farklı bir içerik olmuş olsun. Emmi oğlum dedi niye giderken çekmiyorsun diye. Ben de dedim niye çekmiyorum? Hem sohbet ederiz. Yani sonuçta yalnız yolculuk yapıyorum ama ben şu anda yalnızmışım gibi hissetmiyorum. Çünkü siz de buradasınız, izliyorsunuz beni. Videoyu izlediğinizde yorum da yapacaksınız. Böyle birlikte bir yolculuk yapıyoruz abi. <laughs> Şeyi anlatıyordum neden Ford'la gitmediğimi. Şimdi gidince akşama bir akrabamızın sözü varmış. Ben dersten çıkınca zaten akşam olmuş olacak. O yüzden geri dönüş yapmayacağım. Söze katılacağız. Ahmetgil de köyden gelecekler. Sözümüzü yapacağız abi. Ondan sonra iki araba hep beraber çıkıp geleceğiz. Bu arada Ahmet malum ev verdik. Çok fazla tebrik mesajı aldık. Allah razı olsun. Bunun yanı sıra video bekleyen arkadaşlarımız var. Bu videoyu da ihmal etmedik sizi. Çektik abi, montajlayıp güzel bir hale getirip nasip olursa sizlerle paylaşacağız. Şöyle saatimi kontrol ediyorum. 13'ü 17 geçiyor. 43 dakikam var. Herhalde böyle ucu ucuna tam 2'de derste olmuş olurum. Tabii inşallah diye. Dün Eşref hocamla oturduk. Çok güzel bir anı anlattı. Hikaye anlattı. Onu da ben size aktarayım. Hazır bahsi geçmişken. Şimdi adam evde oturuyor. Hatun diyor. Hatunu Sofu. Kendisi de biraz böyle beynim azmış. Yarın diyor yağmur yağsa evde yatacağım. Yağmur yağmazsa çifte gideceğim tarlada. Çift süreceğim diyor. Hatun diyor ki bey diyor inşallah de. Ya diyor bunun başka bir çıkar yolu yok arkadaşım. Sen de iyice sofuluğun tuttu. Yağmur yağarsa evdeyim. Yağmazsa tarlaya gideceğim, çift süreceğim. İnşallahlık maşallahlık ne bir durum var diyor. Öyle deyince ya sen bey yine de inşallah de falan. Ya tamam kadın git başımdan diyor. Aradan çok az bir zaman geçiyor. Kapıyı çalıyorlar. Adam gidiyor açıyor. Ne o? Jandarma. Bizle karakola gelecek. Ne oldu? Gel bakalım biz sana anlatırız karakolda. Karakola alıyorlar bunu, falakaya yatırıyorlar. Koluna, bacağına. Veriyorlar zopayı, veriyorlar zopayı. Böyle sabaha karşı adam Aksaya aksaya eve geliyor. Kapıyı çalıyor. Kadın içeriden kim o diyor. Adam diyor hatun aç kapıyı benim inşallah. Yani o dersi siz anladınız. Benim de inşallah 40 dakika sonra derste olmam lazım. Bu Hasan Mezarcı fıkrası da olmuş olabilir. Anlatıyor anlatıyor. Ne oldu şimdi?
Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
İnşallah yorumlarda ne oldu şimdi işte bunu niye anlattın demezsiniz. Hoşunuza gitmiştir. Ben dün eğlendiydim ya. Benim inşallah. Bu yol Türkiye'nin en çok çalışan yollarından bir tanesi. Özellikle Afyon'dan sonrası. Afyon böyle Türkiye'nin yol merkezi gibi düşünebilirsiniz. Yani doğudan gelen insan da Afyon'dan geçmek zorunda. Batıdan doğuya giden adam da Afyon'dan geçiyor. İşte Trakya'ya, İç Anadolu'ya, Ege'ye, Akdeniz'e nereye giderseniz gidin bu yolu kullanıyorsunuz. Yani Afyon'dan geçiyorsunuz. O yüzden bayağı işlek bir yol. Ama düzgün bir yol. Yani herhalde kaza oranının en az olduğu yollardan bir tanesidir. Çünkü iyi planlanmış düz bir yol. Yolun bu şekilde olması tabii bize hız kazandırıyor. Dediğim gibi sanki şehrin bir mahallesinden kalkıp da halk otobüsüyle üniversiteye gidermişçesine aracımızla köyümüzden Kütahya'ya gidebiliyoruz. Yakın bir mesafe. Ford'la gittiğimizde eğer acelemiz olduğunda bir 20 dakikada şehre ulaşmış oluyoruz. Bununla da yarım saatte ulaşmış olalım yani. Şöyle sonbaharın güzelliklerini göstermek istiyorum. Şu görüntü güzel bir görüntü. Böyle yeşille kahverenginin tonları. Sonbaharın habercisi abi.
Bizim bura yeşil olarak birazcık kurak. Yani yeşili çok fazla göremezsiniz. Hele artık Kütahya'yı, Afyon'u da geçtiniz mi ondan sonra Konya'da, İç Anadolu'da Mars yüzeyi gibi en ufak bir yeşillik yok. Bizim buralarda yine böyle yoldan geçerken gözünüze yeşillikler takılır. Benim biraz çenem düştü. Şimdi kamerayı burada durduruyorum. İçerisi sıcak oldu. Montumu çıkaracağım. Dediğim gibi yolda birkaç yerde daha videoyu devam ettiririm. Üniversiteye de ulaştık mı videoyu sonlandırırım. Ben yoluma devam ediyorum. Siz videoyu izlemeye devam edin. Evet, çok değerli takipçilerimiz, hep birlikte Kütahya'ya giriş yapıyoruz. Geldik, şöyle saat kontrol edelim hemen. Saat 13.32. Şöyle koca kapılardan girip Kütahya'ya giriş yapacağız. Bu kapılan mantığını da hala çözemedim. Çözen biri varsa yorumlarda yazsın. Evinize hoş geldiniz. Çini ve Seramik'in başkenti diyor. Şöyle kapılarımızdan geçen Kütahya tabelası. Şöyle, evet. Karayolları Genel Müdürlüğü yeni bir karar almış. Bundan sonra nüfus ve rakımı tabelalara, şehir tabelalarına yazmayacaklarmış. Çünkü sürekli değişkenlik gösterdiği için masraf oluyormuş. Yalnız burada bir ironi var. 1 milyon liralık kapıdan geçip altındaki <laughs> 1 metrekarelik tabelaya yazı yazmak masraf gelmiş. Neyse, ben eleştirmiyorum. Malum biz çok fazla eleştiriye açık olan bir ülke değiliz. Ben sadece bunu söylemek istedim abi. Kapımız var. Bir de çıkışta var bundan. 2 milyon liraya yaptırdık bunları. Kapılardan geçtik. Şimdi burada bir kontrol noktamız var. Kontrol noktasında durdurabilirler. O yüzden ben kamerayı kapatıyorum abi. Kontrol noktasında durmadan geçtik. Şöyle zaten orada bekleseydim ileride de birkaç tane daha ışık var. Onlara da takılsaydım derse geç kalırdım. Şimdilik işimiz rast gidiyor. Gereksiz bir sollama geldi tırdan. Şöyle devam edelim. Burada inşaatı devam eden bir Ribat Camii görüyorsunuz. Sağ tarafımızda Güzel Sanatlar Lisesi'ydi. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Bakayım. Evet, hala Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi olarak kullanılıyormuş. Sol tarafımızda bir outletimiz var. Bu böyle bir Kütahya vlog gibi oldu.
Sağ tarafta Germiyan Kampüsü, yine Dumlupınar Üniversitesi'nin meslek yüksekokulu var burada. 2 yıllık bölümleri burada Germiyan Kampüsü'nde toplamışlar. Şehre girerken bir tane, şehirden çıkınca bir tane yerleşimi kampüsü var üniversitemizin. Şöyle vitesimizi de aktık, devam ediyoruz abi. Yeşil yandı arkadaşlar, beni dersten koymayın. Hadi bakalım lütfen. Sol tarafımızda yine Kütahya Belediyesi'nin yapmış olduğu vazoları, çiniyi ve seramiği temsil eden. Sağ tarafımızda Germiyan Kampüsü devam ediyor. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Trafik bayağı hatırı sayılır derecede. Şimdi İstanbul'da yaşayanlar diyecek bize, oğlum sen ona trafik mi diyorsun? Biz adım adım gidiyoruz, gidemiyoruz, saatlerce gımıldayamıyoruz diyecekler ama köy yerinde trafiğe alışkın değiliz biz. Burada da böyle arka arkaya arabalar gördük mü trafikmiş gibi geliyor. Allah İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa böyle büyük şehirlerde şehir karmaşasında, şehir trafiğinde saatlerini geçiren insanlara sabır versin inşallah. Kütahya'mız güzel bir şehir. Yani şimdi insanlar soracak neyi güzel, hangi kıstası örnek vererek güzel diyebiliyorsun. Sanayi yok. Buradan bir ilk önce olumsuzluklarını sayalım. Sanayi yok. Dışa göç veren bir şehir. Şey gibi oldu bu. Flash TV'de sınırda bir göç korkusu var diyor ya. Tabii göç korkusu var diyemiyor.
Başlayalım dilerseniz hızla. Suriye sınırımızda yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler. Çok özür diliyorum, sürçülisan ettiysek affola. Kusura bakmayın, bir göç korkusu başladı.
Bizimki de öyle oldu. Dışa göç veren bir şehriz. Onun yanı sıra sanayimiz, ekonomimiz genelde böyle memur ekonomisi. Alalım maaşımızı, yatalım, emekli olalım, yine yatalım. Emekli ve öğrenci şehri diyebiliriz burası için. Öğrenci şehrini nasıl diyebiliyoruz? Dumlupınar Üniversitesi'ne kayıtlı yaklaşık 55 bin, 60 bin öğrenci var diye biliyorum. Bu rakam farklıysa lütfen beni düzeltin. Bu da Kütahya için büyük bir rakam. Yani 55-60 bin öğrenci. Sessiz, sakin, kimse kimseye karışmaz.
Başka şehirlere göre duyuyoruz. Öğrencileri yontmaya çalışmaz. Öyle öğrencileriyle, emeklileriyle mutlu bir şehir. Bir de bir hava tugayımız var. Asker nüfusumuz da fazla ama onların tabi ekonomiye, şehre çok fazla bir faydası ya da zararı olmuyor. Geliyorlar. Tugay'da askerlik görevlerini tamamlayıp geri dönüyorlar. Sağ tarafımızda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin siloları var. Toprak Mahsulleri Ofisi Kütahya Şubesi var. Ona hemen geçince tarihi bir istasyonumuz var, tren garımız. Onu da göreceğiz şimdi. Kütahya'da belli başlı bu şekilde anıt olabilecek yerlerimiz var. Mesela vazo bunların arasında. Kütahya'da vazoda fotoğraf çekinilir. Aynı şekilde bu dediğim gibi Kütahya Gar'a geldik şu anda. Şöyle göstereceğim size. Bunun yanı sıra Dumlupınar Üniversitesi'nin taş kapısı. Önünde fotoğraf çektirilir. İnsanlar mezun olunca genellikle orada poz veriyorlar. Cübbeleriyle. Burada bir testimiz. Yine seramik örneklerinden. Hisarlı Ahmet var. Kütahya'nın ünlü yetişmiş, Kütahya'da yetişmiş değerlerinden. Hisarlı Ahmet. Bestelerini, şarkılarını internete yazıp okuyabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi Kütahya için güzel bir değerdir. Evet, devam ediyoruz. Kütahya şehir merkezine birkaç yoldan girebilirsiniz. İki tanesini, üç tanesini geçtik. Burada da son Kütahya şehir merkezine girebileceğiniz bir giriş var. Ondan sonra artık Tavşanlı Balıkesir yoluna doğru ilerliyoruz. Ta sanayiden girip gelebilirsiniz. Sağ tarafımızda Eskişehir, Ankara, İstanbul ayrılıyor. Otogarımız da orada. Şehrin dışına aldılar. Trafiği rahatlatmak adına güzel oldu. Şöyle biz sol tarafta kalıp Tavşanlı yolundan, Balıkesir yolundan devam ediyoruz. Bakalım saatimiz kaç olmuş. Evet, 40 geçiyor. Yetiştik inşallah. Ha, burada tek alışveriş merkezimiz var. Sera Kütahya diye. Yaklaşık 5-6 yıl önce yapıldı.
Ondan önce buralar derler ya dutluktu diye. Dutluk değildi de pancar tarlasıydı. Pancar tarlalarını imara açıp alışveriş merkezi yaptık. Evet, şehir merkezini tamamladık. Sol tarafımızda Kütahya Sanayisi var. Önümüzde de iki tane trafik ışığı kaldı. Onları da geçtik mi artık ışıklara da takılmayacağız. Evet. Abi inşallah sol tarafa geçmeyecektir önümden. Madem sol tarafa geçecektin neden sağda kaldın diye sorarlar adama. Devam edelim. Ben neden sağ atmıyorum kendimi? Sağdan gidelim şöyle abi. Orası da doluymuş da. Evet, sola dönecekmiş. Döndü, yolumuzu açtı. Bir yana da iyi oldu abi. <laughs> Debriyajı yağlamak lazım. Oradan bir ince bir ses geliyor. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Üniversiteye girerken de videoyu açacağım. Daha sonra arabamızı park ettik mi videoyu sonlandıracağım. 5 kilometre yolumuz kaldı. 5 kilometre sonra görüşürüz. Ha, şurada şeyleri de göstereyim artık. O kadar anlattık. Atlı spor tesislerimiz, hipodromumuz var bir tane. Ona hemen geçince hayvan pazarımız var. Şöyle hayvan pazarında geçtikten sonra Kütahya Ticaret Borsası. Evet, bunları da gösterdiğime göre üniversitede videoya, kampüste videoya devam edebiliriz. Evet, şu anda kampüse geldik. Burası Şehit Astsubay Ömer Halis Demir Kütüphanesi. Merkez Kütüphane. Fen Edebiyat Fakültesi'nin bloklarını görüyorsunuz. Ben de kampüsü daha tam tanımıyorum.
Söylediğim gibi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladığım için yüksek lisansta ilk defa bu kampüste öğrenim görmeye başladım. Burası da arama motorlarına Dumlupınar Üniversitesi yazdığınızda karşınıza ilk çıkan fotoğraf. Taş kapımız, meşhur taş kapı. Buradan da geçtikten sonra 3. kapıdan giriş yapacağız abi. Şöyle ilerleyelim. Şimdi bir kimlik kartı göstermem lazım. Evet, kart kontrolünden de geçtikten sonra artık eğitim fakültesine doğru ilerleyebiliriz. Şurası Güzel Sanatlar Fakültesi. Saatimiz tam 50 geçiyor. Şükür kazasız belasız geldik. Otoparkımıza doğru ilerleyelim. Evet. Şöyle yıllara meydan okuyan 86 model Renault'muzla kazasız belasız geldik. Ben şu şeye çok takılıyorum, iki çizginin arasına girmeye. O yüzden şöyle aracımızı iki çizginin arasına sokacağım abi. Tek elle kamera kullanıp <laughs> tek elle de arabaya yön vermek zor oluyor. Hidrolik direksiyonda olmayınca birazcık terletti. Emniyet kemerimizi çıkaralım. Arabamızı stop edelim. Şöyle fakültenin dıştan görünümünü de sizler için çekeceğim. Daha sonra montumu giyip videoyu sonlandırıyorum abi. Evet. <laughs> Renault ile üniversite vlogumuzu burada sonlandırıyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.